Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün onuncu gündeyiz arkadaşlar ve onuncu günde zamir yani adılla karşınızdayım. Dilerseniz hemen başlayalım konu kavrama testine. Şimdi zamirin ne olduğunu biliyorsun. Benim zamir dediğim şey isminin yerini tutan bütün sözcüklerdir, tamam mı? Şimdi aşağıdaki cümlenin hangisinde zamir kullanılmamıştır diyor. Şimdi bana göre sen de hiç değişmemişsin. Ben ve sen kelimesi kişi zamiridir, eledim. Geçenlerde yine onları gördüm. Onlar kişi zamiri, eledim. Kimileri ölmek için gelir dünyaya derken kimi belgisiz zamirdir, eledim. Bazı öğrencileri sınıfta bırakmış derken baktık ki bazı belirsizlik bildiriyor ama önünde isim var. Hangi öğrenci? Bazı öğrenci, bu belgisiz bir sıfattır. Tamam. Yani cevap ne oldu? Denizoğlu. Hiçbir açıdan bizi ele vermene izin veremem derken biz kelimesi yine e, zamirdir. Devam edelim ikinci soruyla. Kişi zamiridir. Hangisinde ki farklı bir işlevde kullanılır? Biliyorsun ki arkadaşlar üç farklı görevde kullanılıyordu. Bunlardan bir tanesi bağlaç, öbürü yapım eki, öbürü de ilgi zamiridir. Doğru mu? Şimdi buradaki ki'ye bakalım. Sınıftaki bazı olaylar. Hangi olaylar? Bazı olaylar derken sıfat yapan ki'dir. Tamam mı? Aynı zamanda sıfat yapan ki işaret bildiren bir sıfattır. Unutma. Benimki yine senin çocukla beraber oyun oynuyor derken benimki benim çocuk. O zaman burası ilgi zamiri oluyor. Seyrek ki vakit akşam olmakta. Buradaki bağlaç olan ki. on iki geçen akşam evden ayrılmış. Artık buraya hangi ismi getirsen getir. Burası ilgi zamiri olacaktır. Gündüzki yemek. Hangi yemek? Gündüzki yemek burası e, sıfat yapan ki'dir. Yani Adana, Edirne sıfat yapan ki. Bursa, Denizli ilgi zamiri ama Ceyhan bağlaçtır. Evet, üçüncü soruda diyor ki o farklı bir işlevde kullanılmıştır. O devralmıştı. Yani buraya ben Ali yazıyorum. Benim görevimi Ali devralmıştı. Oldu mu? Oldu. O zaman burası kişi zamiridir. Onu çöpe atmana gerek kalmadı. Bir evraktan bahsediyoruz. Ya da ne bileyim herhangi bir eşyadan. İnsan dışı bir varlık. O zaman burası işaret zamiridir. Doğru mu? Neden onu ele verdin? Bir e, işte Ali, Hüseyin'i, Fatma'yı, her kimse. Bir ismin yerini tuttu mu insan ismini? O zaman burası kişi zamiridir. İletişim konusunda onun üzerine yok derken yine bir insandan bahsediyoruz. Kişi zamiridir. Yani cevap ne oldu? Bursa oldu arkadaşım. Korkuyu yenmek için onunla görüşmelisin dediğimde bir insandan bahsediyoruz. Kişi zamiridir. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Evet, şimdi de dördüncü sorudayız. Hangisi, hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır diyor. Neden onunla gitmek zorundasın? Neden, niçin mi? O zaman zarftır. Ee, seninle ne alıp veremediği var derken ismin yerini tutuyor mu? Kalsın dilersen. Ne konuşup duruyorsun? Niçin? Zarf. Seni buraya, e, seni kim buraya getirebilir, getirebilir misin derken kim değil mi soru anlamı taşıyor. Edat. Nereye baksam hep seni görüyorum derken bak buradaki nereye sözcüğü, değil mi? Nereye sözcüğü Yani soru anlamı vermiyor zaten. Dolayısıyla soru anlamı taşımıyor. Ama buradaki ne alıp vermedi derken bir ismin yerini tuttuğu için ne burada arkadaşlar soru anlamı zamirle sağlanmıştır diyebilirsin. Tamam. beşe baktığımda hangisinde zamir ek eylem alarak yüklem olmuştur? Yani ben önce zamiri bulacağım. Zamir idi, imiş, ise ve dır eki almış mı almamış mı ona bakacağım. Şu an gözlerim doldu, inanamazsın. Doldu. Burada bir şey yok. Bu terlik tam da e, sana göreydi derken göre idi. Almış ek eylem ama göre edattır. Eledim. Bana o görevleri veren sen miydin? Bak ek eylem almış ama dikkat et. Edada gelmiş, eledim. Benim bütün dünyamı yıkan sendin. Sen zamir mi? Güzel. İdi imiş almış mı? Almış, o zaman cevap Denizli. Evet, hangisinde tamlayan zamir almıştır? Şimdi tamlayanın ne olduğunu biliyorsun. Ön, in, un, ün. Bu zamir mi değil mi ona bakacağım. Makinenin kolu tamlayan ama makine zamir değil. Şunun şurası derken tamlayan ama şu kelimesi önünde isim var. Bu sıfattır değil, eledim. Alnındaki leke, o leke nereden geliyor? E burada zaten bir şey yok. Eledim. Gözlerinin rengi göz e, zamir değil, eledim. Senin ellerin derken bak senin ellerin buradaki tamlayandır ve sen de zamirde cevap ne oldu? Edirne oldu. Evet, onu şöyle baktığımda bu parçada aşağıdaki hangisi yoktur diyor, tamam mı? Şimdi burada bağlı olan ki var. Dönüşlülük zamiri var. İşaret zamiri var. İşaret sıfatı var. Belgisiz zamir var. Birçok metinde görürüz ki burada ne gördüm? Bağlı olan ki var. Eledim. Kendi isteğiyle kahraman olmak istemez. Dönüşlük zarı var. Kendi gittim. Birçok metin e, belgisiz zamir değil. Bakın, kahraman olan kişinin hayatında olan akışı bozulmuş, tel bir yerlerde kopmuştur. Aslında kahraman o kopan teli hep bir araya getirmeye çalışan ve bu yolda savaşan kişidir. Bu yol işaret sıfatıdır, eledim. Belgisiz zamir. Sanki gördüğüm gibi birçok yok, o belgisiz zamir olmuyor. Ee, bakalım nerede var? Heh, belgisiz zamir. Kimse. Gördünüz mü? Bak burayı kaçırmışız. Burada da belgisiz zamir var diyebilirsin. Edirne'de eledim ama işaret zamiri yok arkadaşım, tamam. Evet, bakalım sekizinci soruda diyor ki bu parçada aşağıda hangisi yoktur? Soru sıfatı, pardon soru zarfı, işaret sıfatı, bağlaç olan D da, kişi zamiri, belgisiz zamir. Şimdi ne yapıyorsun diye sorsalar. Ne yapıyorsun? Önünde fiil var. O zaman bu soru zarfıdır. Doğru mu? İşaret sıfatı bakalım. Dünya işaret sıfatı eledim. Adana'da eledim. Bağlaç olan D da bak burada gördüm, eledim. Kişi zamiri biz kelimesi var, eledim. Belgisiz zamir Burada galiba yok. Tamam. Dokuzuncu soruya baktığımda hangisinde farklı bir zamir türü kullanılmıştır? Zamirlerin türlerini biliyorsun. Okulda bizim takım şampiyon olacak biz kelimesi kişi zamiridir. Bu yaz denize ben de gelmek istiyorum derken ben kişi zamiri. Madem ki sende kalacağım yastığım nerede sen kişi zamiri. Neden bunu kendisi söylemiyor derken kişi zamiri ama aynı zamanda dönüşlülük zamiridir. Bunları aldığın yere geri gönder derken bunları işaret zamiridir. Değil mi? E burası da kişi zamiri olduğu için cevap Edirne oldu. Yani dönüşlülük zamiri ama burada aynı zamanda kişi zamiridir. Yani Adana, Bursa, Ceyhan denizde kişi zamiri, kişi zamiri olarak kabul edebilirsin ama Edirne işaret zamiridir. Tamam. Evet, onu soruya baktığımızda hangisinde farklı bir zamir türü kullanılmıştır? Aynı soru tipi. Bana kalırsa onu da yanımıza alalım. Ben ve o kelimesi kişi zamiri. Kendi kendine söylen, söylensin dursun kendi kişi zamiridir. Aynı zamanda dönüşlülük zamiridir. Bizim derken kişi zamiri. Yarın onlarla gitmek istediğini belirttiği kişi zamiri. Onun değilini o kişi zamiri ama buradaki kendi sözcüğü dönüşlük zamiridir aynı zamanda. Farklı olan o diyebilirsin yani. Hadi bakalım on birdeyiz. Aşağıdaki altı çizgilerin hangisi türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Bu öfkeyle bir yere varamazsın. Hangi öfke? Bu öfke işaret sıfatı. Bu durumda hangi durumda? Bu durumda işaret sıfatı. Bu konu hangi konu? Bu konu işaret sıfatı. Bu aslında bu benim de istemediğim bir şey. Bu ismin yerini mi tutuyor? O zaman burası işaret zamiridir. Gece bu halde dışarı çıkamazsın derken hangi hal bu hal dediğimde bak burası işaret sıfatı da cevap ne oldu? Deniz oldu. Arkadaşlar onuncu günde zamir haşetli Blackbird oldu. Tamam. Umarım mantığını anlamışsındır ki anlayacağını da zaten umuyorum arkadaşım. Zamirle ilgili umarım bir problemin kalmadı. Eğer varsa bile lütfen e, konu anlatımlı videoya geri dön. Sonra tekrar bu testi çöz ve elinde kaynak varsa yine zamirle ilgili soru çöz ki bu konu pekişsin. Tamam. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.